Karşı jungle'a gireyim bari, Kayn yavaş dönüyor.
Orospu çocuğu çok hızlı ya. Skill tutturamıyorum ama.
Aha.
Kanon da alamadım Burak.
Senin ben amına koyayım abi.
Başlıyor. Başlıyor.
Adamı siki verdim. Kenarda köşede.
Bu Mel beni çok fena şey yapıyor.
Tahrik mi ediyor, ne yapıyor?
Kötü ediyor. İkisi de. Salak mısın?
Ben benim götüm.
Salak mısın? Aa.
Geldim. Geldim. Yürü yürü.
Amına koyayım.
Bitkinlik var oğlum, bassan ya.
Aa.
Attım ya yarram penisini.
Bak şey atacak.
Hı. Şey yok, mana yok bende.
Çık çık çık.
Ananı sikeyim, bu geldi.
Sıçrası yok.
Yarra yedik gibi.
Sıçrası yok. W'sini yeme. Tamam.
Bir de yapıyoruz bu işi biraz. on yedi gold kazanmışım lan. Yo, otuz gold kazanmışım ekstra.
Oha oğlum, zenginsin ben.
<laughs> Nice. Nice.
Gelsene Recep buraya, bak bak.
Geldim. Geldim.
Kalkan kalkan.
Lan yara yiyordum ben. Kalkan kalkan diyor, vermiyor hala oyunda.
Vermeyeceğim amına koyayım. Benim değil mi?
Adamın ismi yedi Dak müdürü amına koyayım ya.
Geçen elde bu vardı. Geçenki şey bu.
Hayır, biliyor musun yedi Dak'ı?
Biliyorum, porno sitesi.
Ee,
<laughs> Çok gizli bir bilgiydi.
başlıyor. Başlıyor.
Bunu nasıl verirsin?
Bu Mel'in W'su yirmi saniye falan var değil mi?
Bir para.
yirmi beş saniye.
Hayır, ismine basıp baksana.
Basılmıyor oğlum, öyle bir şey yok.
Hayır, saniyesini gösteriyor ya.
Göstermiyor oğlum. Mel'den bahsediyor.
Göstermiyor oğlum. Mel'den bahsediyor.
Ha, karma mı oynuyorsun?
He.
Başlıyor.
O, o oyun oyun takibi desem var amına koyayım.
Başlıyor. Amına amına yurdum.
<laughs> Veigar'da mı bir sıkıntı var acaba ya?
<laughs>
Ne olmuş ki?
Bak piç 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 ananın amına koyayım senin.
Base atayım, size geleceğim.
Yardım et.
Gelme amına koyayım.
Ya, ananı sikim, ultisi gelmiş bunun.
Bu zamana kadar gelmedin, gelme.
Burak bunun ulti ne ara geldi oğlum?
Adam bak, minyonlarını sen kesmemişsin, adam kesmiş ya. Belki ondandır.
Hop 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 amına koyayım. Baş melek asası mı çıksak? Kaldım otuz var. Köpek ramço.
Geliyorum.
Ha, kargo.
Yasasını sikeyim. Anasını sikeyim.
Recep Q falan atma adam. Bak W'su varsa patlatır seni.
Tamam tamam.
Kanon da gitti. Amın yurdunu sikeyim.
Dur bakalım.
Gitmiş.
Ne sağcıyım ne solcuyum. Pornocuyum ulan ben pornocu.
Sabah turna.
Tamam, bunu da kestik.
Akşam porno.
Akşam torna.
Hayır sabah torna akşam porno.
Ha, tam tersi mi? Bu bilgiyi verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Merhaba Sayın Pezmerler. Şu adama skill tutturabilirsem.
Habaset alacağım.
Basit. Hapis böcek.
<laughs> Habis böceği. Biz onu neye diyorduk ya habis böceği?
Murat abi G F diyor.
Ha.
Amına koyayım onun W'sini sikeyim artık ya.
Burak bak bak.
Onun amına koyayım artık ya. Yeter artık.
Geldim.
Oğlum bu lavuk benim skill'lerimi hiç yemiyor. Niye böyle? Skrik mi yoksa?
Gel gel.
Neyi mi?
Skrik.
W'su yok.
Harika.
O da bana kalsın yarın. O da benim ekmeğim.
Ben.
Ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Bu arada
Ya sen orospu
E
şey tap
çocuğu
gel ejderi alalım.
tarafında.
olabilir misin ya?
Burak gel gel ejderi alalım.
Ay ananın amına koyayım yine ultisi gelmiş.
Geliyorum, bekle.
Amına oğlum gelsene.
Burak yardım et.
Ben geliyorum.
Ya da dur, şey yapma.
Ben geliyorum.
Q'mu da harcadım.
Geliyorum. E, E'ni de harcadın.
Götüm, götümü araladım bekliyorum.
Sen ölüsün oğlum.
Yo lavuk ölüyor mu?
Dikkat et, Kayn bak o tarafta olabilir.
Öldür oğlum. O kadar geldim bak.
Öldür onu ya.
Öldür oğlum.
Allah.
Isır oğlum. <laughs>
Recep gelmese götüme bir delik daha açabilirim.
Ah ah.
Aha.
Geliyorum.
Yaklaş Recep. Ay ananı sikeyim.
Evet.
Başlıyor. Başlıyor. Aman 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 sikeyim. Lan git uzaklaş benden. Heh geliyor. Başlıyor.
Uzaklaş benden diyor bir de ya.
Başlıyor.
Sen var ya tam bir sen var ya tam bir ga- kahpesin.
<laughs> Uzaklaş yarram.
Ne anlatıyorum be oğlum?
Sen sen öyle bir adamsın.
Ne anlatıyorum be?
Ne anlatıyorum be oğlum?
Sen sen öyle
Gücünü
Sen, sen benim ayakkabılarımı görüyor musun? Ben bunları soracağım bir adam mıyım dostum?
soracağım bir adam.
benim de var bak.
Burak Türkçe konuşamıyor. Ayakkabılarını soracağım diyor.
<laughs> Ayakkabılara soracağım demiyorum amına koyayım. Sen dinleme sıkıntın var.
Ben bunları soracağım bir adam mıyım diyor amına koyayım.
Bunları soracağın bir adam mıyım diyorum.
Sol, solucan bir adamsın sen.
<laughs> Soracaksın diyorum amına koydum.
Salak ben bunları soracağım bir adam mıyım ne amına koyayım.
Zihinsel. Soracaksın hani kısaltma hani.
Ne? Türkçe'ye bak amına koyayım.
Türkçe böyle konuşuluyor normalde.
Önce Temu'dan alınmış Türk.
Bir de ta, bir de ta, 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 <laughs> tarihçi olacak.
İstanbul Türkçesinde konuşmuyor. Oğlum git sik- siktir git doğru telaffuz öğrenin amına koyayım.
Temu'dan alınmış Türkçe.
Sen şey mi diyorsun? Değil mi diyorsun?
Değil mi diyorum ben? Değil.
Di- değil denir mesela amına koyayım.
Temu'dan alınmış
Değil denmez. Amını siktiklerim.
ananamı de.
Türkçe öğrenin biraz.
Furkan denmez baba denir.
Tık naz derim.
Furkan denmez böyle babanın amına koyayım <laughs> denir.
Ben tık naz derim. Naz.
O yüz gol kazanmışım lan şeyde. Zamazingo'da.
Bak bakalım babasın mavi.
Ne diyorsun lan?
Burak'a
Sirkopos. Sixopos. Köpek Ramço'nun babası.
Sinirlendi biraz galiba ya.
biraz.
Bak dikkat edin, o adam orada olabilir. Ben neyse şunları alayım.
Naz.
Evet.
Geldi gel.
Oğlum biz bu Yasuo'ya ne yapacağız ya? Hiçbir şey yapamıyoruz.
Hmm, oğlum dedim size adam botta diye.
Hangi adam? Yasuo.
Hayır ya.
Naz.
Kane.
<laughs> Yasuo karşısında Yasuo. Naz.
Evet. Evet. Porno. Burak gel de şu adama bir şeyler yapalım ya.
<laughs> Geldim geldim. Şeyini alsan ya, kalkanını al, kalkanını al.
Vuramıyorum ki amına. Aldım o. Biraz yaklaşabilirsem. Oha.
Çok iyi.
Ay amına koyayım ya. Ulti pazara git.
Bak bak geldi adam geldi.
Aha. Yaraydım ben yaraydım.
Çık çık beni de öldüreceksin. Ha?
Bak kule altına. Aha ölme lan. Git lan.
Vur biraz.
Siktir git. Ya git artık git git.
Çok iyi.
Ana gameplay'e bak.
Çok iyi. Harika.
Öldü mü lan şey?
Öldü öldü. Onun göt, göt deliğini elledim böyle yaptım.
Başım başım.
Ananı sikim bana geliyor şimdi. Aa sıçrattı orospu.
Ona bir şey yapamayız artık.
O kadar da değil abartma amına koyayım.
Garen geliyor. Garen geliyor. Garen geliyor.
Sen kendini kurtar amına koyayım.
A- alarm var. Yavşak alarmı var.
Önce seni sikecekler büyük ihtimal.
Yok yok hiçbir şey yok.
Ulan adama yardım etsene.
Geliyorum.
Recep adam bıraktı siktir oldu gitti. <laughs> Nerede?
Ya oğlum ben ben o ben onu kurtarmanın yolunu bilirim. Sen şey yapma bana.
Şey yapma.
Ne yapayım? Saksı çekmiyor.
<laughs>
Bir çocuk gördüm. Bale çekiyor.
Dikkat edin.
Güvenlik köşede beni sikiyor.
Yine botta şey Kayn.
Ben tutmayı tercih ediyorum.
Kurtaracak yolu bilir misin sen? He?
Bu adam da benim counter jungle yapmaya falan çalışıyor.
Ben meyvanın meyvanın kabuğunu soymadan
Gelin Burak.
Gel gel. Bu adamlar burada.
Yasuo kurtar.
heh,
Tutarsan sikeriz de yok ya. Adamlar çıktı.
Ben kapıyı
Fake Veigar oyuncusuna bak. Adam ilk baş gidiyor şey çıkıyor. Asırlık sopa çıkıyor.
yarak ne çıkacak?
Ya yanlış yapıyorsun oğlum. Yanlış yapıyorsun.
Götünü parmak.
Adam ne zaman ne çıkacak oğlum işte iyi yapıyor.
Hayır. Yanlış yapıyor.
Bu işin duayeni benim. Gofik sana ne oluyor?
Veigar oynayayım da gör diyordun değil mi?
Tamam işte görüyoruz.
Ha.
<laughs> Ya.
Bak şimdi şeyi keseceğim.
Orospu çocukları geliyor. Ne yapayım ki? Ben ne yapayım?
Ve, ve, Veigar şeyi.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Gel gel Kayn, nereye gidiyorsun oğlum?
Bana palavra, bana palavra atma lan. Adamlar ejder alıyor. Burak. Keko.
Ulan çok da yardandaymış. Ben sikeyleniyorum siz hayatta kalın.
Scale'leniyorum. Ve otlanıyorum.
Senin öfkeni de sikeceğim. Hiç, hiç dert etme Yasuo. Senin ananı bacını sikeceğim. Götünü parmaklayacağım.
E'ni kullanma Furkan. Şeye karşı. Adamın üstüne atma yani E'ni. Savunma için kullan. Oğlum minyonlara at şu E Q'nu amına koyayım.
Ya tamam sus lan.
Adamlar kuleyi alacak. Aha. Oğlum Recep adama da vurmamışsın. Geliyorum.
Vuramadım ne yapayım?
Geliyorum geliyorum.
Konuşma çok. Çok konuşma. Gel bakayım.
E'ni boşa basma la, geliyorum. Bekle.
Oğlum benim M beş saniyede geliyor.
Tamam adam üstüne atlayacak amına koyayım.
Atlasın diye yapıyorum zaten.
E'ni kullandıktan sonra ölürsün. İki tane vuracak adam sana.
Zaten o yüzden yapıyorum.
Ya Recep hadi bir sus amına koyayım ya. Bir sus, bir sus kafamızı rahatlasın.
Oğlum bak yarım saattir ejderha alacağız. Gel artık şunu alalım.
Tamam geliyorum hadi gel.
Gel buraya. Bak.
Geliyorum hadi gel. Gel a, vur.
Senin böceğine de
Ya Burak Allah Muhammed.
Vur vur vur.
ben...
Allah'ın adını veriyorum sana Burak.
Totem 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 at şuralara.
Tamam amına koyayım.
Ya sen orospu çocuğu musun ya?
Geliyorum.
Q'lara bak.
Geliyorum.
Bana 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 bak ölüyorum. Tamam. Adam şey yap. Tamam tamam çık. Çık çık.
Karamara.
Geliyor.
Gel bakayım.
Ay sikeyim artık seni ya. Üf, bas sıçraya bak.
O nasıl çıktı lan?
Sıçraya çek. Al.
Zıp.
Sıçraya çek kuzen.
Çıkın çıkın. Kay- Kayn geliyor.
Gelsin ev var.
Benim eme mi güveniyorsun?
Yo, benim var ev var.
Hayır, kendi E'sine güveniyor da adam kesecek.
Öldür ki.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
La ye şunu. Ananı. Ne oldu lan Sibop? Göt deliği. Ah.
Ha? Ha? E'me güveniyorum ben. Ben ben güveniyorum. beş saniye önce dedim ya.
Sibop
beş saniye oldu.
bu, bu başlıyor. Başlıyor.
<laughs> Nasıl öldürdüm ama?
Allah.
Ben bu çar Rabadon da alırım.
Baba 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 başlıyor. Başlıyor.
Rabadon alma, efektif bir şeyler al. Zaten çok fazla A P kasamayacaksın. O yüzden gerek yok.
Ben nereye gideyim ya?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah bana getir. Hmm. elli gold bekliyor. Gücü artıyor.
Beyzat Beyzat gel ben de şeye git. Adamın ormanına gireceğim ben. İstiyorsan ben de gel.
Git de farm yapıyorum.
Başlıyor. Başlıyor.
Ben bota gidiyorum. Gelmeyeceğim seninle Burak.
Gelme yaragım ya, gelme.
Ben güçleniyorum.
Ya palavra atma ama.
Scale oluyorum ben. Siz dalga geçin.
Oğlum ben seninle dalga geçmiyorum ki. Gel, geliyorum geliyorum bana kaç.
Ya orospu çocukları yarrak var yarrak var. Nereye kaçıyor? Öldüm amına koyayım. Al sana şey atayım, atamadım.
Kaç kaç kaç.
Ya amına koyayım ben zaten bir dört adamım. Beni niye kesiyorlar ya?
Yeter artık ya. Yeter ya. Yeter artık orospu çocukları. Oynamak istemiyorum.
<laughs> Geri zekalı.
Allah'ınız kitabınız yok lan. Lan! Kardiyon sana al. Bu Didos atanın da, attıranın da, soyunu, sopunu, ırkını sikip orospu çocuklar yeter lan. Niye benimle uğraşıyorsunuz ya? Niye beni bu camiadan silmek istiyorsunuz? Niye? Niye? Bir Ağzımı siktim orospu çocuklar. Ananın amına mı soktum? Ne yaptım lan? Putperest pezevekler. Sizin hiç mi Allah'ınız kitabınız yok lan?
Evet.
Evet. <laughs> Kısa bir nüktedanlık.
Hiç olmazsa Lucian'la vs atayım amına koyayım. Birbirimizi anca paklarız.
Dinçleştirici ay taşı mı yoksa Şurelya mı?
Dinçleştirici.
Sikleştirici ay taşı.
Aynen öyle.
Sikleştirici at taşı.
Evet.
Kane'in sesi çıkmıyor bak adam.
Furkan Fur, Furkan'ın Furkan'ın yine pozitif bir skoru yok.
İki kere şey yaptım, outplay ettim. Lavuk sustu.
Ya yarrama bak diyene bak.
<laughs>
Ece
Ya Yasuo geliyor yine ya. Ana anamına gel.
çık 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 çık. Bak kaya kaya gelir o.
O or, or ormandan kaç.
Fillemişsiniz amına koyayım.
iki beş gidiyor lan Yasuo. Kim fitledi Yasuo'ya?
Ben <laughs> Recep diyecek şimdi.
Gel gel keseriz şey Yasuo'yu gel.
Nasıl? Ya siktir git. Ben güvenmiyorum hiçbirinize. Orospu çocukları.
Ölün orada bir de amına koyayım.
Ben ölmeyeceğim ki. Recep'in A D C'si ölecek.
Öldü. Benim A D C'm oldu şimdi.
Fetiş testi yapıyorlar. Hadi lan birini kesek artık.
Sağ ele saati.
Gelin ya lütfen birini öldürelim. Ah ah bir şey geliyor. Ana anam bu ne amına koyayım?
Ha, ha.
Yerden penis çıkıyor.
Bak ejderha Burak. Burak. Aa Burak.
Amına koyayım biliyoruz dur.
Burak.
Dur.
Ya oğlum bu lavuk ne vuruyor bu kadar ya?
Al kafanı.
Aha.
Ha?
Amına kodum.
Ah be keşke ulti atayım.
Abi. Abi.
Abinin amına koyayım.
Flash'ı boşuna at.
Lavuk geliyor, lavuk geliyor. Uf, hasara bak.
Çık çık çık.
O boşaltıyorlar, boşaltıyorlar. Tecavüz ediyorlar.
Çok fena kötü kes.
Tecavüz, tecavüz, tecavüz. Başlıyor,
Çok
Gel alak
başlıyor.
ağlıyorsun
onu ya.
O bu amına koyayım.
sen be. Çok ağlıyorsun sen ya.
Bak şunu kessen ya. Ananı sikeyim. Neyse hızlı kes.
İnsan bir tarayıcı falan alır.
Ha lavuk geliyor.
Ha geldi çaldı amına koyayım. O on yedi on, Yani oynayacağınız oyunu
Ya Burak'ın oyunlarda hep.
Vur la şuna.
sikeyim.
Ananızı sikeyim, bacınızı sikeyim. Anam orospu, babam orospu. Bak ona da sıçra atıyor amına.
Sıçrama. Oğlum sen gördüklerini de mi okuyamıyorsun?
Ah ah bana bir şeyler.
Ha, bak <laughs> çarpı da hazır amına koyayım. Çarpı da hazır.
Atamadım.
<laughs>
Furkan önden bir E açsaydı adama hoş olurdu.
Yarrak açtık ya zaten.
Adam nasıl geçti oğlum zaman duvardan?
Ya orospu çocuğu gibi koşması benim sorunum mu? Çarpı tutturamamış halde dıngır diyor.
Çarpı tutturamadı değil. Adam burstledi. Bende burst yok.
Konuş benden göt contası.
Ya sus amına koyayım ya. İyi olsan zaten,
Göt contası.
Ha, çarpı da çarpı da bak çarpı da utanmadan çarpı da utanmadan şimdi atıyor.
iyi olsan zaten bir beş gitmen amına koyayım. Pardon iki beş. Susun oğlum, ağlamayın birazcık.
Göt contası lan göt contası.
Götünüzü taşıyorum. Susun. Susun. Susun.
Ya gel de bunu taşı gel.
Ya
Gel benim
Burana
ya amına koyayım ben bu
taşaklarımı taşı.
Burana
Gel.
kulaklığı <laughs> su geçirmez diye aldım, gözyaşların geliyor Furkan ya.
Gel benim taşaklarımı taşı gel. Gel taşaklarımı taşı.
Ya bak gözyaşların geliyor, yapma yapma. Bu kulaklık su geçirmez değil, bozulacak.
Hı.
bak mavi almaya geliyor.
Al al. Yapma Furkan, bunu bize yapma.
Ormanı da amına koymazsam şimdi.
<laughs> Buran arka kapı gıcırdıyormuş. Bak gitti de öldü şimdi bir de orada.
Ormanı da amına koymazsam şimdi.
Ananı sikim, kesiyordum.
Bak Buran Buran arka kapı gıcırdıyor.
<laughs> Adam çok sinirlendi ya.
<laughs>
Çok... Ama herkes ölüydü amına koyayım.
İşte al dayı amına.
Fur, Fur- Furkan'ın var ya zaten kendine faydası yok. Bırak desen free free topluyor.
Ay amına koyayım.
Ölüyüm amcık, ölü ölü.
Amına koyayım ultiye bak.
W'ye çarptırdım ultiyi.
Çarptırım yarrak ulti benim.
Engelliyor oğlum ya sonun W'su.
Tamam sana ne?
Sen de doğru söylüyorsun.
Sanki para verip atıyorsun ultiyi amcık.
<laughs> Gel baron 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 baron.
Ben bota gidiyorum ben.
La oğlum baron.
O kim la tanıdık? O lavuk kim amına koyayım?
Ananızı sikeyim ya. Valla.
O lavuk kim amına koyayım?
Amına koyayım, norm normalde normalde be, daha fazla pire olunca daha iyi oynamak lazım.
Dur lan kuleyi izle.
Solo queue girsem amına koyayım daha çok kazanırım.
Abi ben başlamıyorum.
Ya
Diyeceğim de artık adam doğdu ki.
Gel.
olsun.
Furkan şeye dosta korku düşmana güven veriyor.
<laughs> Dün akşam bir kek yedim.
E bu kadar.
Ah!
Sonra bu halde.
Ah!
Çıkın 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 çıkın.
Çıkın çıkın gelin kahpeler. Kahpeler.
Gidin lan öpeler. Şurada yemiş var mı ya?
State base at oğlum. Zaten şey gelecek şimdi, ejderha olacak.
Sana ne amına koyayım? San Hayır. Sana ne la oğlum ya?
Çıkın çıkın gelin kahpeler.
Ya Recep bir sus amına koyayım ya.
Sana ne la?
Bir sus ya.
Sen bizim patronumuz değilsin. Ananı sikim kusuyordum yanlışlıkla.
Oh. <laughs> Oh maşallah. Oh maşallah.
Haydi maşallah. Yandırdın.
Ben base'e gidiyorum amına koyayım. Yalnız başınasınız. Furkan bak hepsi sana geliyor.
Çıkın çıkın gelin kahpeler. Ormanda tecavüz.
Ben gold bekleyeceğim.
Nijer oluyor lan lavuk. Burayı mı sikiyor?
Burak. Bu nasıl bir acemilik Burak?
Ya bir sus amına koyayım ya. Yok yapacak bir şey yok, salacağız orayı.
Belki ben bir şeyler yaparım.
Yapma yapma gitme.
Ah!
Ya tarih olacağım ya tarih yazacağım.
Gerek yok ya amına koyayım, adamlar üç ejder yapması için dakika kırk olması lazım zaten. Furkan yarıyor daha iyi.
Ben adamdan base'ine giriyorum ki.
Aynen aynen Furkan yarıyor daha iyi.
Kaç kişi orada bu?
Yok.
Ben şuradan bir kule alayım da ölürsem okey. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet.
W geliyor da.
Baba topuk, baba arazi olur.
Buralarda bir yerlerde Kayn var ama.
Adamın redini çalsana.
Çalacağım şimdi. Daha çıkmadı.
Ne daha mı çıkacağım?
Daha çıkmadı <laughs> diyorum adam daha mı çıkacağım diyor ya.
Ne Kürt müsün?
<laughs> Hadi Baron hadi.
Sikim baronunuzu ya. Ben farm yapmaya gidiyorum.
Hadi gidelim baron alak.
O lavuk kim amına koyayım.
O lavuk kim amına?
Şuralar totem, şurayı da totem atsan ya.
Tamam ama attım ya oğlum.
Şuraya şuraya.
Tamam şuraya atacağım işte.
Tamam. Azıcık ileri at da Kayn'i göreyim ben.
Sen atsana Furkan varsa. Görme amına koyayım. Çaldırıyorum zaten.
Tamam bir daha çaldırak.
Çaldı.
Sen kazanmak bizim sikimizdeymiş ki Burak bizi tehdit ediyor.
Hı. Bu adamın kaybedecek hiçbir şey yok.
Amına koydum sürekli sonra şey diyor. Ya bir maç bile kazanamıyoruz
Senin kaç A P'n var?
Ya kötü oynadığın için.
ya. Bir maç bile kazanamıyoruz ya.
Senin kaç senin kaç A P'n var? Kaç A P'n var?
yedi yüz.
Gücüm artıyor.
Asal ditem alacağım amına. Şu orospu çocuğunu yakalayıp siksek mi ya?
Baba bak geldim geldim geldim.
Allahu Ekber bombası. Lavuk hasar yemiyor.
Şey çok zırh veriyor W'su.
Götüne soksun. Ha Yasuo yedi.
Aha. Ulan.
Ya vursanıza şu siktimin kulesine ya. Çıkın çıkın gelin kahpeler. Amına koyayım ultiyi de atamadım ya.
Garamara rama rama rama.
Crazy nigga.
Ananı sikeyim. Me Mel'in ultisi geldi.
Sikiyorlar sikiyorlar.
Neyse. G G.
Taşıma gaming ya.
Garamara rama rama rama.